Hasta ve yakınlarının merak ettiği diğer bir konu da akciğer kanserinde nasıl tanı koyduğumuz. Tanı koymak için aslında belli başlı birkaç yöntemimiz var. Bunlardan iki tanesi en çok ön plana çıkan. Bunlardan bir tanesi burundan veya ağızdan ışıklı kameralı bir e, aparat ile girerek hava yollarında hava yollarına temas eden kitleden örnek alma prensibine dayanır. Tabii genelde merkeze daha yakın yerleşimli, kalp tarafına daha yakın yerleşimli kitlelerde bunu e, uyguluyoruz. Diğer bir yöntem de eğer kitle hava yollarına temas etmiyor ama, ama hava yollarının arkasında şüpheli alanlar, lenf nodları varsa oradan ultrason dalgalarıyla yerlerini tespit edip iğneyle biyopsi alma prensibine dayanan E B U S dediğimiz yöntemimiz var. E, benim size daha sıklıkla anlatacağım. Daha göğüs kafesine yakın yerleşimli kitlelerde dışarıdan bir iğne ile alınan biyopsi, transtorasik ince iğne aspirasyon biyopsisi. Bu yöntem e, her ne kadar kaburgaya yakın kitlelerde tercih edilse de e, deneyimli eller ve deneyimli merkezlerde çok daha derine yerleşmiş e, kitlelerden de bu yöntemle biyopsi alınması mümkündür. E, bu işlemle ilgili e, aç olmaya gerek olan bir işlem değil. E, ancak bir takım riskleri olan bir işlem. Sonuçta akciğer içi hava dolu bir organ ve siz hava dolu bir organa iğne batırdığınız zaman balon gibi fıs diye sönmesi beklenen bir komplikasyondur ve bunun da oranı yüzde beş on arasındadır. Ancak her sönmede bir müdahale yapmaya gerek kalmıyor. Basit bir burundan oksijen verilmesi yeterli olabilmekte. Nadir olgularda yandan bir göğüs tüpü uygulayarak e, sönme sonucu dışarı kaçan akciğerdeki hava, göğüs kafesi içinde biriken ve akciğeri sıkıştıran havayı dışarıya tahliye etmemizi gerektiren ufak bir cerrahi işlem yapmamız gerekebiliyor. Bunun da oranı da yüzde iki üç arasındadır. Tabii ki kitle ne kadar derindeyse, hastada koah veya amfizem ne kadar varsa buna bağlı olarak bu risk artmakta. Bu durumlarda hastayı bir veya iki gün maalesef hastanede yatırmak da gerekebiliyor. Ama genel itibariyle yüzde doksan doksan beş komplikasyonsuz bir işlemdir. on on beş dakikada hızlıca bitebilen bir işlemdir. Diğer bir riskimiz de akciğer kılcal damar yapı ağından oldukça zengin bir organ olduğu için siz iğne batırdığınız zaman bu kılcal damarlardan kanama olup işlem sırasında veya takip eden sürede birkaç saat içinde balgamla beraber ağızdan kan gelmesine neden olabiliyor bu işlem. Bazen işlem sırasında bu fazlaca da olup hastaların korkmasına da sebep oluyor. Dolayısıyla mutlaka işlemden önce bu bilgilendirmenin hastaya ve yakınlarına yapılması gerekiyor. E, dediğim gibi bu riskten dolayı da eğer hasta kan sulandırıcı kullanıyorsa üç dört gün önceden bu kan sulandırıcıyı kesmek ve gerekiyorsa bir iğne olarak bu kan sulandırıcıyı devam etmek gerekiyor. İşlemden sonra tekrar e, ilaçlarına dönebilir hasta.
E, işlem şu şekilde tomografi eşliğinde yapılan bir işlem. Hasta belden yukarısını soyuyor. E, tomografi cihazı içerisinde kitlenin nerede olduğuyla ilgili olarak ya yüzüstü ya sırt üstü olarak yatırıyoruz. Ve tomografi cihazıyla bir takım seri çekimler alınarak kitlenin yeri tespit ediliyor. Ve o tespit edilen yere cilde ve cilt altı dokulara bir uyuşturucu lokal anestezi yapılarak bu işlemin ağrısız olması sağlanıyor. Ve ince bir iğneyle, e, bu iğnelerin uzunluğu dokuz santimden on beş santime kadar değişen çaplarda iğnelerimiz var. E, uygun derinliğe ulaşıp e, kitlenin içine girip bir iğne ucuyla kitleden parça almaya çalışıyoruz. Sonuçta burada alınan parça bir iğne ucuyla sınırlıdır. Ve e, maksimum fazla parça alabilmek için de gerekiyorsa bu işlemi birkaç kere tekrarlıyoruz. Son yıllarda artık akıllı ilaçlar ve immünoterapinin neticesinde bu tümör dokularından bir takım genetik analizler yapılması gerekliliği hasıl olmaya başladı. Özellikle ameliyat şansı olmayan ilerlemiş olgularda bu çok önem arz ediyor. Dolayısıyla çokça parça almak önemli oluyor. Bunun için de genelde Tru-Cut dediğimiz bir yöntemimiz var. Tru-Cut iğneleri ince iğnelere kıyasla daha çok oradan bir doku kopartmasını sağlayan daha geniş çapta iğneler. E, son yıllarda biz de e, bunu mümkünse yapmaya çalışıyoruz. Küçük kitlelerde ve çok derinde kitlelerde her zaman mümkün olmuyor ama e, biz de sıklıkla Tru-Cut şeklinde biyopsilerimizi almaya çalışıyoruz. E, işlem sonrası her şey yolunda giderse aslında yarım saat sonra evine gidebileceği bir işlemdir nihayetinde. Burada önemli olan e, işlem her zaman yüzde yüz tanısal değil. Çünkü bazen kitle çok ufak oluyor, bazen kitle büyük oluyor ama içindeki tümörlü hücre az oluyor. Çünkü tümörün yarattığı nekroz etkisinden dolayı sizin parçayı aldığınız yerde tümör hücresi değil, ölü hücreler görülüyor. Bazen içine denk getirebiliyorsunuz tomo, e, küçük kitlelerde. Dolayısıyla her zaman doğru tanıyı koymak mümkün olmuyor. Şu açıkçası tercih edilmesi gereken bir yöntem olmalı. Sonuçta devlet hastaneleri ortamında bu işler randevuyla olan, e, belli süre hastaya randevu verildikten sonra yapılan işlemler. E tabii ki patolojinin de çıkması biraz süreç alıyor. Hastaneden hastaneye değişmekle beraber bu süre on günden bir, bir buçuk aya kadar uzayabilmekte maalesef. Ve siz eğer parçanın yetersiz olduğunu bu sürecin sonucunda öğrenirseniz hasta maalesef bu kadar bir süreyi kaybetmiş oluyor. Dolayısıyla e, mümkünse bu işlemin frozen section dediğimiz, yani parçanın alınıp anlık patolojik inceleme ile yapılması uygun bir yöntemdir. Bu yöntemde parça alınır, doğrudan laboratuvara gönderilir. Laboratuvardan e, şu şekilde tanı söylenir. Evet, bu parça yeterlidir ve hastalığın tanısı budur veya bu parça yetersizdir veya şüphede kalınmıştır. O zaman aynı işlem aynı anda tekrarlanır e, ve bu tanı konana kadar mümkünse devam edilmeye çalışılır. Bu tabii ki çok ciddi bir süre avantajı sağlamaktadır. E, diğer önemli bir nokta bu işlemin yapılacağı merkezler.
Bu konuda deneyimli olmalı, patolojisi bu konuda deneyimli olmalı ve komplikasyon geliştiği zaman hastaya bu müdahaleleri yapacak donanıma sahip olmalı. E nedir bunlar? Akciğer söndüğü zaman o cerrahi müdahale yapacak bir ekibin orada olması veya hastayı müşahedede tutmak için yeterli bir donanımın olması tercih edilmesi gereken yöntemlerdir. Nihayetinde akciğer kanseri e, ilk tanıyla başlar tedavi. Dolayısıyla tanı kısmının e, mümkünse en hızlı olacak kısım olması gerektiği düşüncesindeyim. Gerek bronkoskopik yöntemlerle, gerek ince iğne aspirasyon biyopsi yöntemleriyle.